Butan e, yeryüzündeki en çok koruna gelmiş, en ilginç destinasyonlardan bir tanesi diyebilirim. E, göz bebeği diyebiliriz, e, dünyanın göz bebeği diyebiliriz Butan için. Yakın bir zamana kadar kral, küçük bir krallık Butan, Nepal ve Hindistan'ın aynı zamanda Çin'in komşusu. E, yakın bir zamana kadar iki bin kişiyi sadece kabul ediyordu sene içi, içerisinde. Turizme kapalıydı, çok limitli kişi alıyordu. Bunun da nedir? Çok ki insan gelmesin ve kültürümüz yozlaşmasın, bozulmasın, e, koruyalım kültürümüzü diyerek kral e, çok az kişiyi e, kabul ediyordu ülkesine. Son zamanlarda, son birkaç yıldır, iki üç yıldır bu rakamı biraz daha genişlettiler, daha açtılar, limitleri biraz daha açık, flexible e, bir hale getirdiler. E, dolayısıyla gezdiğimiz zaman e, Butan'ı bir kere Budizmin etkisini, manastırları, keşiş yaşamını, Tibet e, Budizmini ağırlıklı görüyoruz. Ona tanık oluyoruz. Milattan sonra beşinci yüzyılda ilk Tibet'ten keşişler gelmişler ve manastır hayatını Budizmi beraberlerinde getirerek yaymışlar Butan'da. Ve o zamandan bu zamana neredeyse el değmemiş bir haliyle, yozlaşmamış haliyle bugünlere kadar korunarak gelmiş. O açıdan Butan son derece enteresan ve e, gördüğü ilgiden çok daha fazlasını hak, ede, hak eden bir destinasyon diyebiliriz. Doğası bir harika, e, çok fazla araç, yapı, otel, fabrika gibi e, e, diğer yerlere girmiş olan endüstrinin girmediği bir yer olduğu için son derece mistik ve e, ilginç bir yer olarak e, görenler e, unutamayarak kalbimize gömüyoruz, Butan'a öyle dönüyoruz diye genellikle bu şekilde zikrediliyor. E, doğası, tarımı, e, gezdiğimiz yerler, manastırları her şeyiyle e, öne çıkan unutulmayacak yerler arasında yer alıyor Butan. Butan yemekleri son derece e, basit, ağırlıklı karnabahar, e, kırmızı biberi, acılı yemekleri çok sevdikleri için sadece kırmızı biberi yemek yapıp yiyorlar. E, acılı seviyorlar. E, pirinç, pembe pirinç e, ve sebze yemekleri, biraz da et e, yaparak e, meyveyle beraber basit fakat e, kendine has bir tarzı e, var diyebiliriz e, Butan mutfağının. Biz de genellikle otellerimizde ve yerel lokantalarda ziyaret ederek onların yaptıkları yemeklerden, yerel halkın yemeklerinden ve pirinç rakalarından tadıyoruz.
Butan'da alışveriş olarak ağırlıklı yine Himalaya dağlarının eteklerinde kurulduğu için Kaşmir oldukça e, öne çıkıyor. Fiyatları tabii ki diğer yerlerden, Asya ülkelerinden e, daha hesaplı. Çay yetiştiği için e, çay, Darjeeling, Assam çayları, çeşitli el sanatları, tahta, bronz e, gibi e, el sanatlarından alabiliyoruz. Biblolar, e, resimler çok güzel. Himalayaları e, yansıtan, Himalaya köylerini yansıtan resimler de yapılıyor. Bunlardan da beğendiklerimizi alarak dönmemiz mümkün. Butan'da e, ağırlıklı olarak önce başşehirde kalıyoruz ki kralımızın, yani Butan kralının e, bizi misafir ettiği için e, sarayını, saray aynı zamanda zaten manastır, çünkü hem Budizm, manastır hayatı ve e, idare, krallık bir arada hala yaşamını idare ediyor, sürdürüyor. E, bu nedenle Thimphu'da, başşehirde kalıyoruz. Daha sonra Punakha'ya devam ediyoruz ki bu da başşehirden yaklaşık üç buçuk dört saatlik bir dağ yolunda. Dağ yolu da çok güzel, güzel nefes kesen bir e, doğa harikasına sahip. E, üç bin yüz metrelik bir noktada duruyoruz. E, ve orada da yüz sekiz tane stupa, küçük stupa, stupa dediğimizde minik Budist e, tapınaklarının yer aldığı yerde, bulunduğu yerde bir mola veriyoruz. Ardından da inerek e, Punakha'ya, bir nehrin kenarında yer alan Punakha Vadisi'ne geliyoruz. Orada da son derece enteresan on altıncı yüzyıldan kalma manastırlar var. Manastırlarda keşişler yaşamlarını sürdürüyorlar. Tibet Budizmi ve Tibet mimarisi etkilerini görüyoruz. Tabii bu Butan'da kendine has bir şekil almış ve koruna gelmiş, herhangi bir istila görmeden korunarak geldiği için bu yaşam ve mimari oldukça ilginç.